Merhaba. Bugün Friedrich Engels'in 1845 tarihli gerçekten çok etkili bir eserini, İngiltere'de Emekçi Sınıfın Durumunu konuşacağız.
Merhaba, evet, oldukça önemli bir metin.
Elimizde bu kitap üzerine yazılmış analizler var, bir de tabii ki eserden önemli bölümler. Amacımız ne? Bu öncü metnin ana fikirlerini, Engels'in o genç yaşında yaptığı keskin gözlemlerini ve 19. yüzyıl İngiltere'sine dair o çarpıcı tespitlerini sizin için biraz daha anlaşılır kılmak.
Evet, bir tür derinlemesine bakış yapacağız.
Şöyle bir düşünün, sanayi devrimi bütün hızıyla sürüyor, İngiltere büyük bir dönüşüm içinde ve genç bir düşünür, daha 24 yaşında kalkıyor, fabrikalara giriyor, madenlere iniyor, işçi mahallelerini geziyor.
Hem de ne gezmek, bizzat yaşıyor orada, gözlemliyor.
Evet, işçilerle konuşuyor ve bütün bu gördüklerini, duyduklarını çok sarsıcı bir dille anlatıyor.
Çok canlı bir anlatım, evet.
Peki, tamam, hadi bu konuyu biraz açalım o zaman. Bu eser nasıl ortaya çıktı? Yani Engels'in yola çıkış noktası neydi tam olarak?
Engels bu kitabı 1844 sonbaharında yazmaya başlıyor, 1845 baharında da bitiriyor. Yani aslında epey hızlı yazılmış bir eser.
O dönemin koşullarında evet.
Kullandığı kaynaklar çeşitli tabii. Resmi raporlar var, meclis tutanakları, istatistikler, gazete haberleri falan. Özellikle de Chartistlerin yayın organı Northern Star gibi işçi sınıfına yakın yayınları çok kullanıyor.
Ama sadece bunlarla kalmıyor anladığım kadarıyla.
Kesinlikle kalmıyor. Asıl değerli olan, hatta esere o gücünü veren şey, Engels'in bizzat Manchester'da yaptığı kendi gözlemleri.
Doğrudan sahadan yani.
Aynen öyle. Ve tabii İngiliz işçilerinin kendi anlatımları. Onlardan dinledikleri çok önemli bir yer tutuyor. Engels'in duruşu da en başından beri çok net.
Nasıl bir duruş bu?
Komünist bir bilinçle yazıyor. Yani tamamen işçi sınıfının yanında, burjuvazinin ise karşısında bir pozisyon oluyor. Bu açıdan da önemli eser, İngiltere'deki sanayi devriminin sonuçlarını komünist bir perspektiften değerlendiren ilk kapsamlı çalışma sayılabilir.
Peki o zaman doğrudan sanayi devriminin yarattığı o büyük dönüşüme bakalım. Eserde bu nasıl ele alınıyor? Özellikle proletarya dediğimiz sınıfın doğuşu meselesi.
Engels, 18. yüzyılın ikinci yarısında başlayan o teknik devrime odaklanıyor. İşte mekanik dokuma tezgahları, buhar gücünün kullanılması gibi yenilikler.
Yani sanayileşmenin motoru olan şeyler.
Evet ve bunun sonucunda fabrika sisteminin nasıl hızla yayıldığını inceliyor. Bu tabii bir yandan üretimde müthiş bir artış demek ama diğer yandan da daha önce pek görülmemiş bir şeyi, modern sanayi işçisi sınıfını yani proletaryayı kitlesel olarak ortaya çıkarıyor.
Yani toprağından, küçük atölyesinden kopmuş, sadece emeğini satarak yaşayabilen milyonlarca insan.
Aynen öyle.
Engels'in temel saptaması da bu zaten. Diyor ki, sanayi devrimi bir tarafta mülksüz proletaryayı yaratıyor, diğer tarafta da fabrikaların, makinaların sahibi olan mülk sahibi burjuvaziyi güçlendiriyor.
Ve aradaki o eski tabakalar.
İşte o eski ara tabakalar, küçük zanaatkarlar, belki küçük dükkan sahipleri, bunlar giderek eriyor, zayıflıyor. Büyük göçler yaşanıyor bu arada. İnsanlar topraktan kopup kentlere, sanayi merkezlerine akın ediyor.
Evdeki üretim bitiyor yani.
Evet, evde yapılan üretim yerini fabrikalara bırakıyor. Bunun sonucunda da işçiler bir anlamda bağımsızlıklarını yitiriyorlar. Kendi işinin efendisi olmaktan çıkıp makinaların bir uzantısı, onun ritmine bağımlı bir hale geliyorlar.
Oldukça kasvetli bir tablo.
Engels de zaten farklı işçi gruplarının, işte dokumacılar, madenciler, terziler, metal işçileri bunların yaşam ve çalışma koşullarını çok detaylı, çok canlı bir şekilde anlatıyor. Hangi zorluklara katlandıklarını gösteriyor.
Bu büyük göçler dedik, bizi kentleşme meselesine getiriyor. Engels kentlere nasıl bakıyor? Sanırım hem eleştirel ama hem de farklı bir potansiyel görüyor, değil mi?
Evet, çok doğru. Kentlerdeki manzarayı oldukça karanlık çiziyor aslında. Büyük kentlerde özellikle Londra, Manchester gibi yerlerde korkunç bir şey görüyor. Bir soyutlanma, bir yabancılaşma.
İnsanlar birbirine karşı kayıtsız mı?
Tamamen öyle. Herkes kendi özel çıkarının peşinde koşuyor sanki. Birbirlerinden yalıtılmışlar, birbirlerini adeta kullanılacak birer nesne, bir araç gibi görüyorlar. Yoğun bir kayıtsızlık ve bencillik hakim.
Tam bir herkesin herkese karşı savaşı durumu yani.
Ama madalyonun bir de diğer yüzü var dediğin gibi.
Nedir o diğer yüz?
Engels çok net bir şey söylüyor. Büyük kentler işçi hareketinin doğum yerleridir.
Ha, ilginç. Neden peki? Sadece kalabalık olmaları mı?
Kalabalık olmaları önemli ama tek başına yeterli değil tabii. Asıl mesele şu, nüfusun bir araya toplanması ve özellikle fabrikalardaki o kolektif çalışma ortamı. İnsanlar yan yana çalışıyor, aynı zorlukları yaşıyor.
Aynı sorunları paylaşıyorlar.
Evet, işte bu durum onların tek tek yalıtılmış bireyler olmadıklarını fark etmelerini sağlıyor. Ortak bir kaderi paylaştıklarını, bir sınıf olduklarını anlamalarına zemin hazırlıyor. Proletarya ile burjuvazi arasındaki karşıtlık en net, en çıplak haliyle bu büyük kentlerde ortaya çıkıyor.
Ve bu da bir mücadele potansiyeli doğuruyor.
Kesinlikle. O potansiyeli görüyor Engels.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor diye not almışım. Rekabet kavramı bu nasıl işleniyor eserde? Sadece sınıflar arasında mı bir rekabet var yoksa işçilerin kendi arasında da mı?
Çok önemli bir nokta bu. Engels, herkesin herkesle savaşı mı rekabet olarak gözlenir diyor.
Bu rekabet hem sınıflar arasında, yani burjuvazi ile proletarya arasında var ama aynı zamanda sınıfların kendi içinde de var.
Yani burjuvalar kendi arasında, işçiler kendi arasında.
Aynen öyle. Özellikle işçiler arasındaki rekabet üzerinde çok duruyor Engels. Çünkü ona göre işçilerin bu kadar kötü, insanca olmayan koşullarda yaşamalarının temel nedenlerinden biri işte bu kendi aralarındaki rekabet.
Neden? Nasıl bir etkisi oluyor bu rekabetin?
Çünkü bu rekabet ücretleri sürekli aşağıya çekiyor. İşveren diyor ki sen bu ücrete çalışmazsan kapıda bekleyen başkası var, o çalışır. Bu durumda doğrudan kapitalistlerin karını arttırmaya yarıyor. Onların işine geliyor yani.
Peki bu işçiler arası rekabeti körükleyen temel faktör ne?
Engels'in burada çok önemli bir tespiti var. Yedek sanayi ordusu dediği şey. Yani işsizler kitlesi.
Nasıl oluşuyor bu kitle?
Makinalaşma, yeni teknolojiler, iş bölümünün artması, bunlar sürekli olarak bazı işçileri işsiz bırakıyor. Ekonomi iyi gittiği dönemlerde bile her zaman bir işsiz ordusu mevcut oluyor. Kriz dönemlerinde ise bu artı nüfus, yani işsizler ordusu daha da büyüyor.
Ve bu durum işverenlerin elini güçlendiriyor.
Hem de nasıl? Çalışan işçilere karşı bir koz olarak kullanıyorlar bunu. Bir de buna ek olarak o dönem İrlanda'dan gelen göçmen işçiler var. Onlar çok daha düşük ücretlerle çalışmayı kabul ediyorlar. Bu da İngiliz işçileri arasındaki rekabeti kızıştırıyor ve genel ücret seviyesini daha da aşağı çekiyor.
Yani Engels'in tespiti aslında şu, işsizlik sadece kişisel bir şanssızlık değil, sistemin işleyişinin doğal bir sonucu ve hatta kapitalizmin karını sürdürmek için kullandığı bir mekanizma.
Öyle mi? Kesinlikle. İşsizlik, sistemi ayakta tutan, ücretleri baskılayan yapısal bir unsur olarak görülüyor. Rastlantısal bir şey değil.
Sistem demişken, peki ya o dönemin bir diğer gerçeği, ekonomik krizler? Engels bunların nedenini neye bağlıyor ve o zamanlar çok popüler olan nüfus teorilerine, özellikle Malthus'a nasıl bakıyor?
Engels, krizlerin temel nedenini doğrudan kar amacıyla yapılan üretimde görüyor. Yani kapitalist sistemde üretimin ana hedefi, insanların temel ihtiyaçlarını karşılamak değil, öncelikle kar elde etmek, sermayeyi büyütmek.
İhtiyaçlar ikinci planda kalıyor yani.
Evet, bu erken dönem eserinde krizlere dair bugünkü anlamda tam, bütünlüklü bir bilimsel analiz sunmuyor belki ama çok önemli bir şey yapıyor. Bu krizlerin tesadüfi olmadığını, kapitalizmin doğasından kaynaklandığını ve dönemsel olarak tekrarlandığını saptıyor.
Periyodik olduğunu fark ediyor.
Aynen. Başta her 5 yılda bir diyor, daha sonraki yazılarında bu süreyi 10 yıl olarak düzeltecek ama krizlerin sisteme içkin, yapısal bir özellik olduğunu çok erken bir aşamada görüyor. Bu çok önemli.
Dönemin etkili düşünürü Malthus'un teorisine gelince,
O meşhur dünyadaki sefaletin nedeni aşırı nüfus artışıdır teorisi.
evet, Engels bu teoriyi kesin bir dille reddediyor. Ona göre sorun nüfusun fazlalığı falan değil, asıl sorun üretim araçlarının özel mülkiyette olması ve yaratılan zenginliğin kaynakların adaletsiz bir şekilde dağılması. Yani problem sistemin kendisinde, nüfusta değil.
Anlıyorum. Gördüğümüz kadarıyla konu sadece ekonomi, çalışma koşulları falan değil, ahlaki bir çöküntüden ve buna karşı bir tür isyandan da bahsediliyor kitapta.
Hem de çok önemli bir yer tutuyor bu konu. Engels, İngiliz burjuvazisini temelde ahlaksız olarak niteliyor. İkiyüzlülükle, bencillikle, açgözlülükle suçluyor.
Peki ya işçi sınıfı?
İşçi sınıfının ise içine itildiği o korkunç koşulların, yani sefaletin, güvencesizliğin, eğitimsizliğin, umutsuzluğun onları da bir ahlaki çöküntüye sürüklediğini, suça daha eğilimli hale getirdiğini gözlemliyor. Ancak ilginç bir şey söylüyor.
Nedir o?
Bu ahlaki çöküşün panzehirini de yine sistemin kendisine, daha doğrusu burjuvaziye karşı isyanda görüyor. Yani sınıf mücadelesinin ahlaki olarak da arındırıcı bir rolü olabileceğini ima ediyor.
Bu isyan dediği şey nasıl somutlaşıyor peki gündelik hayatta? Ne gibi örnekler veriyor?
Mesela alkolizm meselesi var. Engels, burjuvazinin işçileri adeta alkolizme teşvik ettiğini söylüyor. Çünkü o ağır çalışma koşulları, monoton iş, geleceksizlik, bütün bunların yarattığı yıpranma ve umutsuzluk insanları kısa süreliğine de olsa dertlerini unutmak için alkole yöneltiyor.
Bir kaçış yolu olarak yani.
Evet, bir kaçış yolu olarak görülüyor. Hırsızlığa da değiniyor mesela. Onu da mülkiyete karşı, özel mülkiyet düzenine karşı ilkel, güdüsel bir protesto olarak tanımlıyor. Ama hemen ekliyor, bu bireysel bir tepki ve düzenin kendisini, yani suç üreten yapısını değiştirmiyor.
Yani bunlar daha çok sistemin yarattığı çaresizliğin belirtileri ya da çok ilkel tepkileri gibi.
Evet, tam olarak öyle. Bir de tabii kadınların ve çocukların emeğinin nasıl sömürüldüğünü anlatıyor. Onların çok daha düşük ücretlerle çalıştırılması, genel ücret seviyesini daha da aşağı çekmek için kullanılıyor. Aile yapısının nasıl alt üst olduğunu gösteriyor.
Burada bir not düşmek lazım belki. Engels'in bu ilk eserinde kadınların fabrika çalışmasına yaklaşımı biraz daha farklı sanırım sonrakilere göre.
Evet, doğru. Bu ilk eserinde kadınların fabrika ortamında çalışmasına biraz daha dönemin ahlakçı önyargılarıyla yaklaştığını söyleyebiliriz. Ama daha sonraki çalışmalarında bu fikrini önemli ölçüde değiştirecek, kadınların toplumsal üretime katılmasının ilerici bir yönü olduğunu savunacaktır. Bu önemli bir ayrım.
Peki, burjuvazi ile proletarya arasındaki temel ahlaki ve insani farkları nasıl tanımlıyor? Hayvanlaşma gibi oldukça sert bir terim kullanmış mesela. Bu ne anlama geliyor tam olarak?
O karşılaşma çok çarpıcı.
Engels, eski üretim biçimlerindeki toprağa bağlı köleyi, yani serfi, modern sanayi işçisiyle, proleterle karşılaştırıyor. Diyor ki, işçi kağıt üzerinde emeğini satma konusunda özgür gibi görünüyor, İstediği kapitaliste satabilir emeğini.
Ama gerçekte durum farklı.
Evet, Engels bunun aslında gizli, kurnazca örtülmüş, ikiyüzlü bir kölelik olduğunu söylüyor. Çünkü işçinin fabrikada çalışması bir tercih meselesi değil, aç kalmamak için bir zorunluluk.
Seçeneği yok yani.
Seçeneği yok. Ve bu süreçte yaptığı işe ve ürettiği ürüne tamamen yabancılaşıyor. Yaptığı iş yaratıcılıktan uzak, son derece monoton, mekanik bir tekrara dönüşüyor. Ürettiği ürün onun olmuyor, onun kontrolünde değil. İnsanın kendi yaratıcı potansiyeli köreltiliyor. İşte insanın bu şekilde sadece mekanik bir varoluşa indirgenmesi durumunu hayvanlaşma olarak adlandırıyor.
Yani insanın insanlığını kaybetmesi, makinenin bir parçası haline gelmesi durumu.
Aynen öyle. Ve işte bu hayvanlaşmaya karşı duyulan öfkenin sınıf mücadelesine yönelmesi gerektiğini, örgütlü bir güce dönüşmesi gerektiğini savunuyor.
Peki işçilerin ahlaki durumu hakkında ne düşünüyor burjuvaziyle kıyaslayınca?
Tüm bu zorluklara ve sefalete rağmen Engels, işçilerin burjuvaziye kıyasla temelde daha insancıl olduğunu düşünüyor. Evet, paraya ihtiyaçları var ama paraya tapmıyorlar diyor. Burjuvazi gibi açgözlü değiller, yoksul oldukları için yoksulun halinden anlıyorlar, birbirlerine karşı daha yardımseverler, aralarında bir dayanışma var.
Burjuvazinin hayırseverliğini nasıl görüyor peki?
Onu tamamen gösteriş amaçlı ve ikiyüzlü buluyor. O meşhur sözü de burada geliyor zaten. Sadaka alandan çok vereni aşağılıyor diyor.
Çok çarpıcı bir ifade.
Evet. Yani burjuvazinin yaptığı o göstermelik yardım bile aslında bir tür aşağılama biçimi. Çünkü yoksulu minnet altında bırakıyor, onun onurunu kırıyor. Aslında o sadakayı veren kişi, alan kişiden daha çok küçülmüş oluyor diyor Engels. Bu burjuva ahlakına yönelik çok keskin bir eleştiri gerçekten.
Peki bütün bu ilişkiler ağında, bu çatışmada devlet nerede duruyor? Engels'e göre devletin rolü ne?
Engels'in devlet konusundaki ilk gözlemleri de bu eserde yer alıyor ve oldukça net. Hiç lafı dolandırmıyor. Çok açık bir şekilde devlet gücünün burjuvaziyi koruduğunu yazıyor.
Yani devlet tarafsız değil.
Kesinlikle değil. Devletin, polisin, mahkemelerin, yasaların temel işlevinin burjuvazinin çıkarlarını, özellikle de mülkiyet hakkını işçi sınıfına karşı savunmak olduğunu belirtiyor. Yasalar da aynı şekilde burjuvaların kendilerini ve mülklerini korumak üzere tasarlanmış ve genellikle emekçilerin aleyhine işleyen araçlar olarak görülüyor.
Anlaşılan o ki tablo oldukça karanlık ve işçiler ciddi bir baskı altında.
Peki tüm bunların anlamı ne diye sormuşum notlarıma. Yani işçiler bu duruma nasıl bir tepki veriyor? Örgütlenme çabaları nasıl bir yer tutuyor eserde?
İşte burası çok kritik. Engels'e göre işçilerin hem kendi aralarındaki o yıkıcı rekabeti aşmalarının hem de genel olarak insanlık onurlarını koruyup haklarını arayabilmelerinin tek bir yolu var: örgütlenmek.
Sendikalar yani.
Evet, sendikalar bu rekabeti kırmanın bir aracı. Ama Engels için sendikalar bundan daha fazlası. Onları sadece ücret pazarlığı yapan yapılar olarak görmüyor. Daha önemlisi, sendikaları sisteme karşı mücadele etmesi gereken yapılar, işçilerin sınıf bilincini geliştirecekleri ve daha büyük mücadelelere hazırlanacakları okullar olarak görüyor.
Grevleri nasıl değerlendiriyor peki?
Grevleri de bu mücadelenin önemli pratikleri olarak görüyor. İşçilerin vereceği nihai, daha büyük mücadele için birer eğitim alanı, bir nevi askeri tatbikatlar gibi değerlendiriyor. Ama şunu da ekliyor, grevler önemli ama tek başına toplum düzenini yani sistemi değiştirmez. Daha köklü bir politik dönüşüm gerekli.
Yani sendikaları ve grevleri sadece ekonomik kazanımlar için değil, aynı zamanda politik bir bilinçlenme ve hazırlık süreci olarak görüyor.
Kesinlikle öyle. Nihai hedef sistemin kendisini değiştirmek. O yüzden politik mücadeleyi de içeriyor bu bakış açısı.
Peki o dönem İngiltere'sinde farklı işçi akımları da var. Mesela reformist sosyalistler var. Bir de çok daha büyük bir hareket olan Çartistler var. Engels'in bu farklı akımlara bakışı nasıl?
İki ana akımı değerlendiriyor, evet. Bir yanda reformist sosyalistler var. Bunlar daha çok sistemi devirmek yerine mevcut düzen içinde bazı iyileştirmeler yapmayı savunanlar. Engels onları biraz eleştiriyor.
Neden?
Çünkü işçi sınıfının öfkesini, sınıf nefretini küçümsediklerini düşünüyor. Biraz soyut bir insan sevgisi vaaz ettiklerini, işçilerin gerçek yaşamlarından ve mücadelelerinden kopuk olduklarını söylüyor. Onların işçilere dayanan ve burjuvaziyle daha radikal bir hesaplaşma içinde olan çartistlerin çizgisine gelmesi gerektiğini savunuyor.
Çartistlere daha mı olumlu bakıyor yani?
Evet, Çartist hareketi teorik olarak belki biraz yetersiz buluyor ama tabanının doğrudan işçiler olması ve mücadeleci, hatta yer yer devrimci tavrı nedeniyle çok daha olumlu yaklaşıyor. Çartistleri daha gerçekçi ve önemli buluyor.
Anladım. Yani onun idealinde bu iki akımın olumlu yönlerinin birleştiği bir hareket var gibi. Teorik derinlikle kitle eylemini birleştiren bir şey.
Deleci ruhunun birleştiği devrimci bir işçi hareketinin ortaya çıkmasını umuyor, arzuluyor.
Peki Engels'in kitaptaki gelecek öngörüleri neler? Bir de zaman içinde bu öngörülerde veya analizlerde kendisinin yaptığı düzeltmeler, değişiklikler oldu mu?
Eserde o dönem tanık olduğu sınıf mücadelelerinin yoğunluğundan hareketle İngiltere'de yakın zamanda bir devrimin patlak vereceği beklentisi oldukça güçlü. Bunu hissediyorsunuz okurken.
Ama tarih bu öngörüyü doğrulamadı.
Evet, en azından Engels'in beklediği şekilde ve zamanda doğrulamadı tabii ki. Bu onun erken dönemdeki bir beklentisiydi. Bir diğer nokta burjuvazinin içinden küçük bir kesimin, özellikle aydınların komünizme katılabileceği yönünde bir düşüncesi var.
Bunun yanlış olduğunu mu fark ediyor sonra?
Evet, yıllar sonra 1892'de yazdığı ön sözde bunun biraz fazla iyimser bir beklenti olduğunu kendisi de kabul ediyor ve bu fikrini düzeltiyor. Diyor ki burjuvaziden ancak tek tek bireyler gelebilir, kitlesel bir katılım olmaz.
Bilimsel açıdan eksiklikler var mı peki eserde?
Tabii eserin yazıldığı dönemdeki teorik birikimin de sınırları var. Örneğin ücretlerin nasıl belirlendiği konusunu tam olarak bugünkü anlamda açıklamıyor. Daha çok işçinin fiziksel olarak hayatta kalma maliyetine odaklanıyor. Ücretin toplumsal ve kültürel boyutunu, yani iş gücünün yeniden üretimi için gerekenleri biraz göz ardı ediyor.
Ahlak konusundaki yaklaşımı da değişiyor demiştiniz.
Evet, ahlak konusundaki ilk yaklaşımı da daha sonra geliştireceği ahlakın sınıfsal karakteri üzerine yapacağı derinlikli analizlerden biraz farklı, daha genel kalıyor diyebiliriz. Zaten Engels 1892 ön sözünde büyük bir entelektüel dürüstlükle şunu söylüyor. Bu kitap, yani 1844'teki teorik çerçevem, komünizmin o dönemki bir gelişim aşamasını yansıtıyordu. Daha sonra Marx ile birlikte ulaştığımız bilimsel sosyalizm anlayışıyla, tarihsel materyalizmle birebir örtüşmez diyor. Kendisi bu öz eleştiriyi yapıyor.
Anladım. Tüm bu eleştirilere, zamanla ortaya çıkan eksikliklere ve yapılan düzeltmelere rağmen bu eseri bugün, yani yazıldıktan yaklaşık 180 yıl sonra hala bu kadar önemli kılan nedir? Genel değeri hakkında ne söyleyebiliriz?
Evet, bilimsel açıdan bazı eksikleri olabilir bugünden bakınca. Ama eserin asıl gücü ve kalıcı değeri şurada yatıyor bence. Birincisi, işçi sınıfının yaşadığı somut koşulları, o sefaleti, o mücadeleyi inanılmaz bir ayrıntıyla, müthiş bir gözlem gücüyle ve onlardan yana derin bir tutkuyla yansıtıyor. O tutkuyu hissediyorsunuz.
Çok canlı bir anlatım var gerçekten.
İkincisi, döneminin sorunlarına, o yakıcı gerçeklere büyük bir cesaretle parmak basıyor. Üçüncüsü ve belki de en önemlisi, bunu yaparken mevcut burjuva ekonomi politik düşüncesinin tamamen dışında ve karşısında radikal bir eleştirel pozisyon alıyor.
Yani alternatif bir bakış açısı sunuyor.
Hem de nasıl?
Sanayi devriminin yarattığı o yıkımı, sefaleti, ahlaki sorunları ama aynı zamanda bütün bunların içinden filizlenen işçi hareketini, direnişi ve mücadeleyi ortaya koyan, kelimenin tam anlamıyla çığır açıcı bir çalışma bu. Sadece bir durum tespiti değil, açık bir isyan çağrısı aynı zamanda.
Marksist düşüncenin gelişimi açısından nasıl bir yeri var peki?
Tartışmasız kritik bir kilometre taşı olarak kabul ediliyor. Marx'ın daha sonra çok daha derinlemesine geliştireceği pek çok temel kavramın, mesela yabancılaşma, yedek emek ordusu, devletin sınıf karakteri, sınıf mücadelesinin merkeziliği gibi ilk ipuçlarını, ilk formülasyonlarını, tohumlarını bu eserde görmek mümkün. O yüzden Marksizmin kurucu metinlerinden biri sayılır.
Gerçekten de Engels'in bu erken dönem başyapıtı, sanayi devrimi İngiltere'sinin o çalkantılı, karanlık ama aynı zamanda yeni bir geleceğe gebe kalbine yapılmış sarsıcı bir yolculuk gibi. Gözlemlerinin canlılığı, anlatımının gücü, o satır aralarına sinen tutku, öfke ama bir yandan da umut. İnsanı gerçekten etkiliyor. Bugün bile o satırları okurken dönemin atmosferini, o insanların yaşadıklarını hissedebiliyorsunuz.
Kesinlikle öyle. O dönemin sosyal dokusunu, sınıf ilişkilerini, kapitalizmin o ilk vahşi denilebilecek evrelerindeki acımasız dinamiklerini ve çelişkilerini anlamak için gerçekten vazgeçilmez bir kaynak. Dediğin gibi sadece tarihsel bir belge değil, aynı zamanda daha sonra Marx'la birlikte geliştirecekleri o büyük teorik yapının da önemli temel taşlarından, ilk filizlerinden biri.
Bu derinlemesine incelemeyi bizimle birlikte yaptığınız için çok teşekkür ederiz. Dinleyicilerimize de teşekkür ediyoruz. Size üzerinde düşünecek bir soru bırakarak veda edelim. Engels'in yaklaşık 180 yıl önce betimlediği o temalar, kentleşmenin getirdiği yalnızlaşma, yabancılaşma, acımasız rekabet, emeğin değersizleşmesi, güvencesizlik, belki de bir tür yedek emek ordusu mantığı, günümüzün hızla dijitalleşen, küreselleşen ve belki de yapay zeka gibi teknolojilerle yeni güvencesizlik biçimleri, yeni yedek emek orduları yaratan dünyasında sizce ne gibi yeni formlarda karşımıza çıkıyor? Bu tarihi analiz bugünü anlamlandırmamızda bize hala nasıl ışık tutabilir?
Bu gerçekten üzerinde düşünmeye değer bir soru. Geçmişin deneyimlerini ve analizlerini, özellikle de böylesine güçlü ve eleştirel analizleri anlamak, bugünün karmaşık gerçekliğini sorgulamak ve daha bilinçli bir bakış açısı geliştirmek için sağlam bir temel sunuyor şüphesiz. Engels'in o genç yaşındaki sorgulama cesareti bugünün sorunlarına bakarken de bize ilham verebilir.